Dünyada da durum çok da iyi değil. Bir yanda da salgınlar devam ediyor. Koronavirüs salgını, kuş gribi, şimdi maymun çiçeği vakaları derken nereye gidiyoruz? Ne olacak yarınlarda? Gerçekten umut beslemek, iyi şeyler düşünmek, çocuklara güzel bir dünya bırakacağımızı düşünmek pek de mümkün olmuyor. Haberleri geride bırakıyoruz. BirlesikMetal İş Sendikası ve DİSK Genel Sekreteri Adnan Serdaroğlu konuğumuz. Az önce enflasyonu konuştuk. Ahmet Şahinöz hocamız anlattı. İşin iktisat tarafını, akademi tarafını. Şimdi bir de sahaya bakalım. İşçi ne durumda, emekçi ne durumda? Alım gücü nasıl? Maaşı yetiyor mu, yetmiyor mu? Adnan Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Ebi Bey. Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Şimdi herkesin dilinde ekonomi var zaten. Biz de bu konuyu konuşacağız. Ve enflasyon, hayat pahalılığı, alım gücünün düşmesi derken ve hala da artan bir enflasyon var. Akaryakıt fiyatları başta olmak üzere tetikleyen pek çok unsur da var. İşçinin alım gücü günden güne daha çok düşüyor. Peki işçi ne durumda, emekçi ne durumda?
Yani pek iyi durumda olduğu söylenemez tabii. Türkiye'de zaten toplu sözleşme yapabilen işçi sayısı pandemiyle birlikte özellikle de özel sektörde azalmış durumda. Son yaptığımız DİSK-AR araştırmasına göre %5,5, %6'lara düşmüş durumda. Daha önce de %7'ler civarındaydı. Şimdi toplu sözleşme yapamayan bir işçinin bulunduğu bir ülkede elbette ki işverenin iki dudağı arasına veya hükümetlerin iki dudağı arasına mahkum olacak bir duruma düşersiniz. Bu nedenle işçilerin büyük bir bölümü maalesef ki yoksulluğun pençesinde kıvranıyorlar. Asgari ücret biliyorsunuz açıklandığı günden itibaren sürekli erimeye başladı. Hatta biraz erken açıkladılar. Ellerine geçmeden hiçbir anlamı kalmıyor şeyine geldi, miktarına geldi 4253 liralık rakam. Bu anlamda bugün işçilerin durumu genel anlamda Türkiye'de yaşayan yoksulların durumuyla paralel olarak son derece kötü bir durumda. Şimdi biliyorsunuz önemli bir işçi kitlesi var Türkiye'de. Yani 13-14 milyon civarında SGK çalışanı var SGK kapsamında. Onun dışında da işte kamuda çalışanlar var. Böyle olunca da önemli bir işçi kitlesinin şu anda yoksulluğun pençesi içerisinde ezildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi izlenen tabii politikalar biz başından beri söylüyoruz. Türkiye'de yoksulların daha da yoksullaşmasının fazlalaşmasına yönelik politikalar. Zaten Sayın Ekonomiden sorumlu Bakan da bunu ifade etti.
Türkiye'de yoksulların dışında herkes kazanıyor dedi. Ama yoksulların sayısını herhalde çok tahmin edemiyorlar. Çünkü yoksul ne anlama geliyor? Ben onu kısaca açıklamış olayım. Hem işte sendikamızın araştırma merkezinin açıklamış olduğu yoksulluk sınırı var. Hem de birçok örgütün açıklamış olduğu sınırlar var. Şu anda Türkiye'de yoksulluk sınırı 20 bin lira civarında. Şimdi 20 bin liranın altında alan herkes yoksul. 20 bin liranın altında alan insanlara baktığımız zaman Türkiye'de yaklaşık 10 milyon civarında asgari ücretli işçi var. 10 milyonun bir kısmı asgari ücretin altında alıyor, bir kısmı asgari ücretin çok az üstünde alıyor. Yani 10 milyon asgari ücretinin tamamı yoksul durumda şu anda. 14 milyon civarında emekli var. Emeklilerin büyük bir bölümü zaten hiçbir birisi yoksulluk sınırının üzerine çıkmıyor da açlık sınırının altında yaşıyor. Çok büyük bir bölüm. Açlık sınırı 5500-6000 lira civarında şu anda. Bu emeklilerin tamamı, yani 14 milyon emeklinin tamamı yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Bir de işsizler var. Yani Türkiye'de şu anda TÜİK'in açıklamış olduğu dar tanımlı işsizlik oranları yaklaşık 4 milyon civarında. Geniş tanımlı işsizlik, özellikle de DİSK-AR'ın ısrarla yıllardır ortaya koymuş olduğu uluslararası işte kabul gören ölçümler içerisinde yapmış olduğu geniş tanımlı işsizlik ise 8 milyon civarında. Şimdi 8 milyon işsizi de koyduğunuz zaman 10 milyon, 14 milyon, 8 milyon. Yani burada tabii küçük esnaf da var, başka kesimler de var, kamu çalışanlar da var. Yani %90'ların üzerine varan bir yoksul kitlesi var Türkiye'de. Yani tamamen Türkiye'yi çekip çeviren, parayı dönüştüren, kendine kar olarak yazan bir 4-5 milyon insan şu anda Türkiye'de yoksul olmayan insan. Gelir dağılımının bozulmasıyla birlikte bu çelişki tabii daha da fazlalaştı. Yani yoksullarla zenginler arasındaki mesafe daha da açıldı. Buradaki adaletsizlik daha da büyüdü. Öyle olunca %90'ların üzerindeki insan Sayın Nebati'nin dediğine göre şu anda ekonomiden olumsuz etkilenmiş durumda, kar etmemiş durumda. Bırakın karını, varlığını bile koruyamamış durumda. Bu nedenle Türkiye'de yoksullar daha da kötüleşti, daha da yoksullaştı. Zenginler daha da karlarını arttırdılar, daha da servetlerini arttırdılar. İhracata dayalı model zaten böyle bir sonucu da ortaya çıkartıyor. Hem ihracata dayalı model, hem enflasyonun yüksek olması, işte ticaret enflasyonu yüksek tutuyorlar, para politikası uygulayamıyorlar. İşte sağdan soldan buldukları döviz Dövizlerle Türkiye'nin ekonomisini canlı tutmuş, ortaya çıkartmış durumda.
Peki
İşçiler de tabii bunun içerisinde, bu olan kişinin içerisinde.
Sayın Serdaroğlu, az önce konuştuk işte akaryakıt fiyatları olsun, meyve sebze fiyatları olsun, et fiyatları, süt fiyatları, konut fiyatları, kira fiyatları. Bütün bunları hesapladığımızda işçilerin aldıkları paraları, insanların aldıkları maaşları düşündüğümüzde ayakta kalmak gerçekten güçleşiyor günden güne. Peki burada yapılması gereken ne olacak? Alım gücü nasıl artırılacak? Maaşlara zam yapılması yeterli olacak mı ki şu yaz döneminde Temmuz'da bir asgari ücrete artış beklentisi vardı. Şu an öyle bir beklenti de sanki ortadan kalkmış gibi Ocak ayına işaret edildi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından. Ola ki artış yapılsa bile bu yeterli olacak mı, çözüm olacak mı?
Yani gördüğümüz kadarıyla şu anda kısır bir döngüye girdi ekonomi. Başından yanlış iliklenen bir gömlek var. Yanlış düğme yanlış iliğe geçirildi ve bugüne kadar da o yanlışlıklar devam ediyor. Yani sistemin tamamını değiştirmek gerekiyor. Şu anda faiz düşüreceğiz anlayışı içerisinde aslında faizler de düşmüyor. Hepimiz görüyoruz. Bankaların ne kadar kar ettiklerini görüyoruz. Bunların hepsi faizlerin birilerinin işine yaradığı, düşük faizin birilerinin işine yaradığı anlamına geliyor. Olağanüstü karlılıklarını açıkladılar bankalar. Bunların hepsi Merkez Bankası'ndan alınan paraların başka anlamlarda kullanılarak kendi çıkarhanelerine yazılması anlamına geliyor. Şimdi ücretleri yükseltmenin belki kısa vadede insanları bir refah seviyesini yükseltme anlamına geleceğini hepimiz biliyoruz. Ama ne kadar sürecek? Çünkü ücretlerin yükseltilmesi enflasyonun da yükseltilmesi, yükseleceği anlamına gelir. Türkiye'de başka bir sorun daha var. Enflasyon gerçek enflasyon olarak açıklanmıyor. Yani insanlar gizli olarak yoksullaştırılıyor. Gıda enflasyonu daha yüksek açıklanıyor gerçi ama normal enflasyon şu anda 73,5 civarında açıklandı yıllık. Hele hele Mayıs ayında açıklanan 3,90'lık enflasyon hiçbir şekilde akaryakıta zam geldi. Akaryakıta zam gelmesi demek bütün girdi maliyetlerinin yükselmesi anlamına gelir. Her şeye zam gelmesi anlamına gelir. Bu anlamda biz o rakamların doğru olduğuna inanmıyoruz. Şimdi siz gerçekçi olmayan bir enflasyonu ortaya koyduğunuz zaman insanlar var olandan daha fazla hissederler enflasyonun etkilerini. Şimdi siz diyelim ki bugün asgari ücrete işte AGİ dahil %50'lik bir artış sağladılar. Ama bugün enflasyon resmi olarak da baktığınız zaman %70'lerin üzerinde çok büyük bir kayıp ortaya çıkmış durumda.
Yani o kaybı telafi etseniz bile, yani asgari ücrete bugüne kadar ortaya çıkan enflasyonu uyguladığınızın düşürdükten sonra yerine koysanız da insanların gelir düzeyini yükseltemezsiniz. Bu ne anlama geliyor? Doğru olmayan bir enflasyon var. Yani gerçekte insanlar daha fazla yoksullaştırılıyor ama gerçek olmayan bir enflasyonla sanki bu daha düşmüş gibi gösterilmeye çalışılıyor. Şimdi bu sarmaldan nasıl kurtulur? Bunu tabii ekonomistler de sık sık dile getiriliyor ama kurtulmasının yolu şudur. Türkiye sosyal bir devlet olmak zorundadır. Şu anda sadece zenginlere hizmet eden bir ekonomik politik anlayış var. Bunlardan kurtulmadıktan sonra, gelir dağılımı düzeltilmedikten sonra, işçilere toplu sözleşme hakları verilmedikten sonra, büyümeden gerçekten bir toplumun her kesimine eşit miktarda yansıma gerçekleştirilmedikten sonra bunun düzelmesi mümkün değil. Yani bugün yılbaşından bugüne kadar Türk lirası yerel liralar içerisinde yerel paralar içerisinde en fazla değer kaybeden ülke durumunda. Yani %23'lere varan bir değer kaybetmiş yılbaşından bugüne kadar. İkinci Arjantin neredeyse bizim yarımız kadar, yani %14-15'ler civarında değer kaybetmiş Arjantin pezosu. Şimdi siz bu kadar dünyada olumsuz bir süreç var ama siz o olumsuz süreci katlayarak yaşıyorsunuz. Çünkü Türkiye tam tersine gidiyor. Dünyadaki iyileştirme ve ekonomik politikaların tam tersine bir politika uyguluyor. Ve bu politika da zaten insanları dünyadaki etkilenenden belki 10 kat daha fazla etkiliyor. Bugün Almanya'da %8'lere, işte diğer ülkelerde 7-8, Amerika'da çıktı diye feryat edilirken, hemen bir düzenleme, düzeltme içerisine girilmeye çalışılırken Türkiye'de gerçek enflasyon %100'lerin üzerine çıkmış durumda ama hiçbir şekilde iyileştirme politikaları ortaya konulmuyor. Yani bunlardan mağdur olan kesimlere yönelik bir iyileştirme, kısa vadede olsa bir nefes alma veya yanlıştan dönülme gibi bir uygulama içerisine girilmiyor. Daha 2 gün önce Cumhurbaşkanı işte biz faizleri düşürmeye devam edeceğiz dedi. Birdenbire Türk lirasının değeri kısa süre içerisinde değersizleşmeye başladı, düşmeye başladı. Bu da tabii her şeyi yeniden karılmasına neden oluyor, yeniden düzenlenmesine neden oluyor. İşte petrol fiyatları biliyorsunuz dün mazota 2 lira geldi, bugün benzine geliyor. Hem dünyadaki petroldeki artış, hem Türk lirasının değersizleşmesi, işte euronun ve döviz, doların artması Türkiye'ye misli misli daha sorunlu bir dönem yaşatıyor. Bu nedenle biz dünyanın uygulamış olduğu politikaların dışında bir politika uygulamaktan da vazgeçmeliyiz. Aslında kapitalist sistemin sonuçları elbette bunlardır.
Biz bunlar yaşanmaz demiyoruz ama eğer siz daha ziyade işte yoksulların daha az etkilenmesi için veya işte gelir dağılımı bozukluğunun ortadan kaldırılması için bir politika izlerseniz bunların hissedilmesi daha az olur. Belki İsveç'teki gibi olur, belki işte kuzey ülkelerindeki gibi olur. Ama bizler dünyanın en kötü bir şekilde etkilenen halkı durumuna gelmiş durumdayız. Bunun özeti olarak şunu söyleyeyim. Şu anda izlenen politikalarla asla ekonomi düzelmez. Asla yaşayan insanlar, yani ülkede yaşayan yoksul insanlar bundan etkilenmez anlamında bir şey söylemek mümkün değil. Etkilenmeye devam edecekler. Bunun tek yolu tekrar başa dönmek ve Türkiye'yi olabildiğince ekonomik modelini yenileyecek bir sisteme geçmektir. Yani biz elbette kapitalist sistemin devam etmesini istemeyiz ama eğer bir kapitalist sistem varsa bile bugünkü var olan işte tamamen serbest piyasa ekonomisi, her şeyin serbest olduğu bir modelin insanlara neler yaşattığını hep birlikte gördük. İşte kiraları düzenlemek için bile kendi uyguladıkları modele aykırı bir şey ortaya koydular. Bunun uygulanması mümkün değil. Yani %25 sınır koyuyoruz. Böyle göstermelik işlerle Türkiye'de kiraların bu kadar yükselmesini kontrol altına almaları mümkün değil. Evin maliyetlerini sürekli yükseltiyorlar. Yani Türkiye'de ev diye kredileri kimler var Allah aşkına, bunu bize söyleyebilirler mi? Ayda 25-30 bin lirayı ödeyebilecek bir yoksul kesim var mı? Yani bunların da çoğu tabii yine biraz konuşmamın başında söylediğim çok cüzi miktardaki 4-5 milyon insanın ve özellikle de yabancıların Türkiye'de ev almalarını teşvik ediyorlar ve bu fiyatlar yükseliyor. Onlar yüzünden yükseliyor. 1 milyonluk ev 2 milyona yükseliyor, 2 milyonluk ev 4 milyona yükseliyor. Yani birbirini sürekli tetikliyor ücretler, fiyatlar. Fiyatların tetiklemesi Türkiye'deki enflasyonu tetikliyor. Enflasyonun yükselmesi de yoksulları daha da yoksullaştırıyor. Yani bu kısır döngü içerisinden çıkmak mümkün değil izlenen politikalar. Çünkü eğer siz yaptığınız yanlıştan hep doğru sonuçlar çıkmaya beklerseniz bu ilelebet bu insanların daha da kötü duruma gelmesine neden olacak.
Sayın Serdaroğlu çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyelim. Umarız alım gücü daha da artar. İşçi sınıfının, memur sınıfının, sadece işçi sınıfı değil tabii ki şu anda bütün insanlar asgari ücretli olsun olmasın bir zorlanma içerisinde ama tabii asgari ücretle çalışan ya da bir miktar üzerinde alan insanlar için durum biraz daha katlanılamaz halde. Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. BirlesikMetal İş Sendikası ve DİSK Genel Sekreteri Adnan Serdaroğlu konuğumuzdu. Konumuz ekonomiydi yine. İnsanların alım gücüydü değerli seyirciler.